Mısınız?
Himmet. Himmet kimden gelir? Kula himmet isteriz. Kimden istiyoruz? Şeyhimizden, biz şeyhimizden. Kime bağlıysan oradan istersin de büyüklerden, takva sahiplerinden, efendim, e, Allah'a gerçek kul olmuşlardan himmet isteyiniz, yardım isteyiniz. E, bazı geri zekalılar gene sol taraftan çıkmış, ancak Allah'tan yardım isterim diyor. Fatiha'da bunu okudu. E doğru Allah'tan istersen Allah'a ulaşmadın ki daha. Onun için o sözünde sen doğruysan, senin yolda eşkıya önünü kestiği vakit polis molis deme hemen. Allah de gene. Onu diyemiyorsan, polisten yardım istiyorsan, sen Allah'tan yardım istemen, sen polis. E, herifler ona küfretmiş kimisine, şey yapmış falan, kafirden gidip yardım istiyor. Bu bana ne yapmış? Kötü söz söyledi diyor. Mahkemeye veriyor insanları. Kafirden yardım ister, sonra Allah'tan gelir her şey diyor. Bak akıla bak. Onun için himmet, biz nedir? Himmet ne istiyoruz? Doğruyu yapabilmek için, doğruda güçlü kuvvetli olabilmek için doğrulardan, Ya Rabbi o doğruların hürmet, hürmetine bize yardım gönder. Onun himmet istiyoruz biz falan kişinin hürmetine senden yardım istiyor. Yoksa gönderecek olan Allah'tır tabii ki. Fakat falanın hürmetine istiyorum. Bu sana sevgili kuldur Ya Rabbi dediğin vakit o daha başka türlü oluyor. Bir açıklaması himmetin bu dedik. Şimdi onu sabaha kadar da konuşuruz ama bu kadar yeterli.